Evet hocam.
Şimdi <clears throat> Maksum arka sayfa. Şimdi Maksum neydi? 4 zamanda bir ritim. Düm K, K, düm K ya da düm tek, tek, düm tek. Bugün L1 ve L3, 1 ve 3'leri dolduracağız bunu. Düm K. 4 zaman düşün. Birinci zaman İzmir. İkinci zaman Karaman. Böyle bir ters bir şey. Üçüncü zaman Ankara.
Hı hı.
Dördüncü zaman bu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okey miyiz?
Hı hı.
Geçtik. 1, 2, 3, 4 oturdu. Bu iyice oturduktan sonra sadece birinci zaman değiştireceğiz. Düm K vardı ya, düm K. Onun yanına araya şunu sıkıştırıyoruz. L1'i. Gerisi aynı. Ben arada şey de yapıyorum burada. Burada basılı iken yapıyorum, o da aklınızda olsun yani büyük hani. Öyle ya, bunun tadı ayrı. Evet. Şu saz tınlar çıkartmak için. Bu. Birincisi şuydu. İkincisi, bir dahaki ders işleyeceklerimizi de öbür videoda mı çekelim?